Egzersizde kişiler evet egzersiz yapmak kilo vermede çok büyük bir önemin olduğunu biliyor ama bu egzersizi hep bir spor merkezine gitmek, hep bir dışarı çıkıp bir saat yürüyüş yapmak gerektiği düşünülüyor. Aslında bence değil. Egzersiz dediğimiz zaman fiziksel aktiviteyi artırmak gerekli. Ben e, çalışmaları okurken önüme şöyle bir şey çıktı ve çok hoşuma gitti. Bundan elli yıl önce daktilo yazan insanlar, bilgisayar yazan insanlara göre bir saat gibi sürede on beş dakika, on beş kalori harcıyorlarmış. Yani şu anda bilgisayarla uğraşan bir kişi dört saat bilgisayar başında daktilo yazan bir kişiye göre altmış kalori daha az harcama yapıyor ve bunu biz haftaya böldüğümüz zaman ortalama olarak dört yüz yirmi kalori daha az kalori harcadığını gösteriyor. Yani egzersiz dediğimiz zaman aslında spor merkezine gitmek ya da bir saat yürüyüş yapmak değil, sizin günlük aktivitenizi artırmak demektir. O yüzden de fiziksel aktiviteyi artırmak e, işe yaramıyor kısmını ben kesinlikle kabul etmiyorum. Bir sonraki videoda fiziksel aktiviteyi nasıl artırabilirsinizle ilgili size önemli ipuçları vereceğim.